Arkadaşlar hepiniz yeni video hoş geldiniz. Ben Propself, Alfa Propself. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Outlast, Outlast bir oynuyorum. Şimdi bu kapıyı açalım. Fakat oyun biraz değişik olacak arkadaşlar. Modla oynuyorum çünkü. Sağ üstte eğer görüyorsunuz ki muhtemelen görüyorsunuzdur. Beta V bir nokta iki yazıyor. O modun sürümü arkadaşlar. Yani oyunun sürümü değil, yanlış anlaşılmasın. Oyun o sürümü bulamam zaten. Yani nereden bulayım? Bir de niye oynayayım hadi bulsam bile. Öyle bir sürüm varsa eğer. Oyunu zaten orijinal oynuyorum arkadaşlar Steam'de. O konuda bir sıkıntı yok, onu söyleyeyim. Şu an mod yüklü sadece. Mesela oyunu şu an ölümsüz oynuyorum. Tabi burada böyle bir müzik var mıydı lan? Modla mı alakalı acaba? Ben hiç burada böyle bir müzik hatırlayamıyorum olduğunu. Mesela bakın bu müzik falan var mıydı? Böyle müzik sesler var galiba da buralarda olduğunu hatırlamıyorum. Tamam, buradaki ses vardı abi herhalde, okey. Ama az önceki o seslerin normalde olduğunu ben hatırlayamadım açıkçası. Tamam, buralar normal şeyler arkadaşlar, biliyoruz zaten. Buradan not var mıydı? Yokmuş. Pil varmış, alalım. Hatta ben kamerayı da çıkarmak istiyorum daha net görünüm etrafı abi. Al bunu da. Tamam, okuyalım. Project Walrider'dan falan bahsediyor işte. Klasik. Kaç kere bitirdiğim oyun arkadaşlar. Buraya gelemiyoruz ki birisi biliyoruz. Okey. Gir abi buraya. Neyse kamerayı açalım. Ne farkı var? Yani görüntü kalitesi olarak biraz fark var, evet. Hatta bayağı bir fark var sanırım. Yani. O halde buraya atlayalım abi. Şu an ölümsüz arkadaşlar. Mesela bizi Chris Walker vesaire bir kovalarsa, bir şey kovalarsa ki şu an bizi kovalamaz bu sahnelerde ama. Yani olursa mesela ölmeyiz yani. Tamam abi, bu adamı da geçelim. Oraya gidiyoruz. Ha, bunu kullanabiliyoruz ama şu an. Sözde C M diye bir şeyler yazıyor şu an. Evet. Karakter buglandı abi. Ya, oyun buglandı da yani. Baya baya şu an. Heh. Şu an arkadaşlar farkındaysanız eğer, aha kapı düzeldi saçma bir şekilde. Ve fark ettiyseniz eğer e, jeneratör kapı adam gözükmedi ekranda arkadaşlar. Normalde orada gözüküyordu biliyorsunuz. Yani normalde onun orada gözüküp şey olması lazım. İşte şalter kapatırken gözükmesi, ondan sonra içerisini karaması lazım. O gözükmedi.
Düşünün yani oyun ne kadar bağlıydık şu an. Ama şu an normale döndü galiba. Odanın kapısı falan düzeldi. Chris geldi falan. Kendisi kırdı falan. Bu sefer kırmış oldu yani gerçekten kendisi. Kaç abi. Kaç. Ha bir dakika, şu an bize bir şey yapamaz arkadaşlar. Bakın. Şu an bize hiçbir şey yapamıyor. Ezik. Ne oldu lan? Ne oldu? Anca kovalarsın öyle, boş yaparsın. Anca kovalarsın. Önüme çıkarsın anca bir alt yapamıyorsun bana daha. Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Vurmaya çalışıyor, hiçbir şey yapamıyor. Nereye gitti lan? Anında ışınlandı oyun gereği herhalde. Normalde buraya inemiyor herhalde o kadar. Ya da beni yakalamayınca geri dönüyor ya. İşte geri dönmüyor aslında, oradan yok oluyor yani kodla. Öyle yapmışlar oyunu. Öyle almış. O kadar hızlı gitmiş olmaz çünkü o yaratık. O kadar kiloyla. Bir de şu an şey modu vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Daha böyle gerçekçi hareketler modu. Silmiş miyim? Şu an duruyor mu emin değilim ama. Hani karakter daha hızlı koşuyordu sanki peşimden. Chris. Farkındaysanız eğer. Tamam, gideceğimiz yer abi burası değil. Şurası. Jeneratör açmamız gerekiyor. Şu an baya baya arkadaşlar ölümsüz bir şekilde Outlast bir oynuyorum. Outlast. Yalnız buna basılmıyor abi. Şimdi nereye gidiyorduk? Buraya mı gidiyorduk? Heh. Klavyede C M D'ye bir şey yazacağız değil mi şimdi Windows doksan beşte? Ve arkadan şey geliyor, peder geliyor ve bize iğne yapıyor şerefsiz.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Evet, şu an Walrider'dan bahsediyor arkadaşlar.
The only way out of this place is the truth.
Aa, kapıyı iterek mi açtım lan ben, yoksa adam geldi mi? Gelmedi galiba. Görmedim çünkü normalde buraya gelip açıyor ya. Ben itip açtım galiba kapıyı. Ya da bug devam ediyor. Ne oldu lan? Öyle bir ses var mı oyunda normalde? Oha, bu ne?
They'll tell you it.
Neyse arkadaşlar, bugün bir videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugün oyunu biraz bugladık. Ölümsüz oynamış olduk. Eğer daha fazla bu video böyle video gelmesini istiyorsanız, bu videonun devamının da hatta gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bir de Revolt Chat sunucuma gelmeyi lütfen unutmayın. Aşağıda videonun açıklamasında ve yorumda başta tutturulanlarda e, link olacaktır. Discord alternatifi bir program. Oradan sunucuma gelebilirsiniz. Mobil sürümü de var. Telefonunuza yükleyip oradan da Discord gibi aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Teşekkürler.